Bu pazar günü seçim olsa oyunuz kime olur?
Kesinlikle AK Parti'ye veririm.
AK Parti.
Evet.
Neden efendim?
Yaptığı icraatları görüyorsunuz.
Hayat pahalı diyorlar.
Ya hayat illaki her yerde pahalı var. Hani bütün dünyada
Tamam, AK Parti. AK Parti. Gelin siz de gelin. Neden AK Parti?
buyurun. Yaptığı icraatlar belli.
Ne diyorsunuz?
Abi ben üniversite öğrencisiyim ve şu anda üniversitede ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyoruz Suriyelilerinden dolayı.
Neden?
Hani hangi icraatı yapmış arkadaşa sormak lazım. Hani cebindeki parayı çıkarsın mesela, ne kadar var?
Sorun, hemen sorun.
Bakın ben bugün, evet çıkarsın.
Aha çıkarıyor bak.
Evet görelim. Tamam. Onunla bakalım, çık dışarıya bakalım.
60 lira.
60 lirayla ne alabiliyorsun? Ben bugün bir tane mont aldım. Sadece 400 liradan başlıyor. O mont da hani böyle çok...
Abi hanımefendi sordu. Dedi ki 40 lira parası var dedi. Mont 400 lira. Ne alacak o parayla?
Şu montu aldım 100 lira.
Heh. Tamam.
Şunu aldım.
Söyle nereden aldın? Biz de gidelim ondan sonra alalım. Buradan alalım.
Şurada aşağıda canti var.
Tamam, 100 liraya aldınız.
Canti. Tamam.
Sadece montla mı oluyor bu işler? Yani geçim, hayat standartları sadece montla mı oluyor?
Ya hayır yani. Şöyle şöyle şöyle. Ya montla değil.
Hayat zor diyor. Geçinemiyoruz diyor.
Ya her yerde bu böyle. Bütün dünyada böyle.
Bütün dünyada. Siz o zaman ya okumuyorsunuz ya araştırmıyorsunuz. Sadece küçük bir pencereden bakıyorsunuz. Bakın ben sadece mont aldım. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
400 lira verdim diyor. 400 lira dedim. 400.
400 lira verdim. Bakın markası da üstünde. 400 lira verdim. Çay içemedim. Hiçbir yere gidemedim. Hiçbir şey yapamadım.
Bütün para monta gitti.
Direkt yurda gidiyorum şimdi. O da ikinci sınıf insan muamelesi gördüğümüz yerlerde. Cebimizde 10 TL dahi yok. 10 TL öğrenci olarak cebimizde, şimdi babam bana hangimize yettirsin? Hangimize yettirsin? Arkadaş diyor ki o var şu var, hiçbir şey yok. 60 lirayla mı çıkarsın cebindeki parayla, 60 lirayla ne oluyor? Bakın
Bir yemek yemesin diyor abi.
Ya ben yerim canım Allah Allah.
patatesin kilosu 2 lira olmuş. Onunla 10 kilo patates alamıyor.
Evet.
Yani hayat sadece şunla gezmeyle, şunla bununla ibaret değil.
Abi ne diyorsun?
Hangi etkinliğe gitti beyefendiye sorar mısınız? Hangi etkinliğe gitti?
Tiyatroya gittin mi? Sinemaya gidebilir mi diyor.
Tabii bunların hepsine gidiyorum ben.
Ne zaman gitti?
Ben İstanbul'dan gelmedim asıl olarak.
Mesela bir oyunun adını söyle. Ha, İstanbul'dan gelme önemli değil. Mesela nereye gittiniz onu söyleyin bana.
Hayat pahalı diyor. Geçinemiyoruz diyor öğrenci.
Ya bakın, hayat standartlarının patates soğan değil mevzu olan, anlatabiliyor muyum? Her halükarda geçinemiyoruz. Psikolojik olarak çöktük. Yani siz bugün nereye gidebiliyorsunuz? Nereye gidebiliyorsun? Bugün gidebiliyor musun mesela kızınla, çocuğunla, eşinle herhangi bir yere? Ha, 2 kilo patatesin şeyini yapıyorsun. İşte siz 2 kilo soğan kömüre oy verenler bizim geleceğimizi karartıyorsunuz. Ben burada siyasal ideoloji olarak söylemiyorum. Herhangi biri olabilir. Herhangi biri olabilir beyefendi. Yani bu sizin şeyinizi, biz 20 yıldır yani hiçbir şey yokmuş gibi, alternatif yokmuş gibi biz bu hayatı sürüyoruz. Alternatif var. Siz sadece işinize böyle geldiği için, İşinize böyle geldiği için, ikinci sınıf insan muamelesi görmek hoşunuza gittiği için böyle yapıyorsunuz. Evet ben de bu, bak ben hayatımda oy vermedim. Hiçbir seçmen olarak oy vermedim.
Benim devletim şu an beni ikinci sınıf muamelesi görmüyor.
Ama bak yemek yemedim diyor. Bak yemek yem mont aldım okula gidiyorum.
Ben üniversite öğrencisiyim ve Suriyelilerle aynı sınıfta, aynı yurtta ders alıyorum. Ben ikinci sınıf muamelesi görüyorum. Birebir şahidim. Biraz araştırın, biraz görün. İkinci sınıf muamelesi görüp görmediğinizi görürsünüz. Ben üniversite okuyorum ama geleceğim yok beyefendi, anlatabiliyor muyum? Geleceğim yok. Yani bu işler öyle 2 kilo patatese 2 kilo soğana olmuyor. Hiçbir şey olmuyor.
Peki oyunuz kime? Hani
Tabii ki de bir siyasi ideolojim var ama fakat bu iş siyasi ideolojiden çok farklı. Gerçekten Türkiye eğer bir dahaki bu seçimde, önümüzdeki seçimde Kurtuluş Savaşı mücadelesi verecek. Sadece onun için demiyorum, ekonomik için demiyorum. Bakın Süleyman Soylu'ya, ona buna, biraz YouTube'dan farklı şeyler izleyin, araştırın. Tamam, araştırın. Tek kanal üzerinden yorum yapmayın.
Tamam, ben çift taraflı
A Haberimi izliyor sadece.
Hayır, A Haber'i izle. <laughs> Beyefendi mi bilmiyorum, yorumlarına bakılırsa A Haber'i izliyor.
Peki Ekrem İmamoğlu, çok dertlisiniz. Zor mu öğrenci olmak?
Öğrenci olmak tabii ki de zor ya. Yurtlardaki imkanlara bakın. Bir yemek 9,5 liraya, o da içinde et var diyorlar. Eti mercekle arıyoruz içinde. Yani ona göre düşünün. Ya
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
valla Ekrem İmamoğlu gelince tekrar bir umut edeceğimiz aklımıza geliyor. Veya yeniden bu İstanbul seçimleri olsun, Ankara seçimleri olsun. Beyefendi gülüyor ama yani ben siyasal ideolojiden farklı. Yani değişebileceğini gösterdi bize bazı şeylerin. Türkiye Cumhuriyeti öyle çaresiz değil. Her şekilde değiştirebilir.
84 milyon insan var tabii ki.
Herhalde canım, bütün ideoloji, ben ideoloji söylemiyorum. İnsanca yaşamak için söylüyorum.
Peki bir genç olarak geleceğimiz size bağlı. Nasıl yanaşın tartışalım.
Değişim benim için kurtuluş, değişim. Bakın siyasal ideoloji demiyorum. Değişim, iktidar gelebilir, farklı bir muhalefet gelebilir. Politikalarını beğenmezsiniz, siz seçmezsiniz, değiştirirsiniz, o gider bu gelir. Yani farklı politikalar üretebilir. Yani biz yıllardır, 20 yıldır hep aynı politikayı izliyoruz ve dipteyiz şu anda. Dipteyiz beyefendi. Farkındaysanız dipteyiz.
Şöyle kurtuluşun nasıl bir çözüm önerebilirsiniz?
Reçeteniz ne diyor? Nasıl kurtulur?
Mesela İmamoğlu, ben İstanbul'dan geldim.
Bakın ben siz İstanbul'dan gelmeniz veya Ardahan'dan, Kars'tan gelmeniz önemli değil. İstanbul şey değil. Hiç şey değil yani, baz alınmaz. Ölçü değil. Ölçü değil.
Ülkenin gerçekleri var diyor.
Benim için İmamoğlu veya Mansur Başkan'ın olması önemli değil. Yani değişim önemli.
Yaşam, hayat.
Değişim. Değişim yazın veya herhangi bir dönemde. Sandığa gitmek sonuç. Tamam. Sandığa gidip
Ülkenin geleceğini.
millet idaresine sahip çıkmak.
Abla sen de gel. Gel kaldıralım. Bu genç kızımız.
Yani hiç problem değil.
Genç kızımız öğrenci.
Artık bakın
Ben diyor bir mont aldım. 400 lira cebine kuruş param yok.
Ne gel yanıma.
Hiç önemli değil.
Kardeşimiz diyor ki hayat çok pahalı, öğrenci.
Çok pahalı. Ben de bir bidon yağ aldım bıraktım. Ha şimdi 140 lira. 140 liraya bir yağ alacaksın. Ondan sonra gerisine bir yağ ile kurtuluyor mu?
Hayat zor mu efendim?
Hayat çok zor.
Bak arkadaşımız dedi ki 400 lira mont.
Ha 400 lira.
Zor değil mi hayat?
Çocuklar çok zor, çok zor.
Oy kime?
Oyumuz da yeni gelsin. Ben yenileri deneyelim.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu örnek olsunlar İmamoğlu gibi.
Tamam.
Herkese örnek olsunlar.
CHP'nin adayı İmamoğlu mu Yavaş mı? Kim olsun? Mansur mu İmam mı?
İmamoğlu olsun.
Tamam. Tamam. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun. Emniyetten geliyoruz.
Tamam, biraz dağılsın. Okey. Bir dağılsın.
Çekim izniniz var mı?
Bizim tabi basın kare ya. Tamam.
Yani genel asayiş düzeninizi bozuyorsunuz.
Tamam, sıkıntı yok.
Bununla alakalı mülki amire izin almanız lazım. Kaldıralım, devam edelim.
Ben bu gitsin. Şimdi bunlar gitsin. Yok şimdi onlar gitsin. 30 yıldır ben gazetecilik yapıyorum. Mülk sıkıntı yok.
Burada kaos genel asayiş bozuluyor şu an.
Okey. Tam onlar anladım. Onlar gidecek şimdi. Sakin arkadaşlar. Tamam, daha sonra başlayacağız.
Herkes sakin ol.
Sıkıntı yok. Evet, şu an bir 10 dakika sonra başlayacağız.
Ya şimdi bununla ilgili validen izin almanız gerekiyor.
Üstadım bakın ben söyleyeyim size, Ben 89'dan beri gazeteciyim.
Şimdi bildirimde bulunun. Neye ilgileniyorsunuz? Evet. Tamam. Ben de 20 yıl polis memuruyum.
Eyvallah, anlatayım. Kamuya açık yerlerde basın hiçbir yerde izin almaz.
Tamam. Ama bu şimdi bak yana geliyor.
Biz şu an bir askeri...
Şimdi burada
Evet, evet.
Tam görüyor
Bir askeri bölge olsa haklısınız ya da bir şey olsa haklısınız.
evet. Asker bölge değil. Estağfurullah, biz şey için demiyoruz.
Değiliz yani, burada basın izin almaz.
Ama insanlar karşı karşıya geldiği zaman
Basın özgürlüğü var. Basın hiçbir de izin almak zorunda değil.
ama insanlar bak şimdi karşı karşıya geliyor.
Onu haklısınız. Eyvallah. Şimdi dağıtacağım onu, tek tek alacağım. Sıkıntı yok. O konuda haklısınız. Eyvallah.
Yanlış şey yani millet.
O gidecek şimdi. O biz 10 saniyelik bir olay oldu, o gidecek.
Tamam abla.
Zaten bizim 10 kişiden sonra gideceğiz. Orduya geçeceğiz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar durdurduk şimdi, 10 dakika sonra bir 10 kişiye sorup gideceğiz. CHP'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu?
Vallahi bence Mansur Yavaş.
Çok teşekkür ederim.
Dürüst bir insan.
Çok teşekkür ederim.
Oldu, teşekkür ederim.
O asıl video o.
Çektim, hiç kesmedim orayı.
Öbür hepsi hikaye, asıl video o. Merhabalar. Asıl o yüzden. <laughs> Öğrenci araya girdi. Merhaba.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.